Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere melek balıkları hakkında bilgiler vereceğim. Melek balıkları Güney Amerika kökenli bir balık türüdür. Ee, oradaki doğal olarak oradaki nehirlerde, hafif akıntılı sularda ve e, gelgit etkisiyle sular altında kalmış olan bol bitkili alanlarda yaşamlarını sürdürüyorlar. Boyutları ise yaklaşık on on iki santimetreye kadar ulaşabiliyor. Tabii ki e, boyutlarının çok büyük boyutlara ulaşması e, yaşam koşullarına da bağlı olan bir şey. Özellikle de küçük akvaryumlarda beslenebilen ba-, melek balıkları çok fazla büyük boyutlara ulaşmayabilir. Davranış biçimi olarak orta derece agresif bir balıktır. Ee, tabii ki üreme dönemlerinde çok, e, sert davranışlar gösterdiği de, e, görülebilir. Ancak bu bütün balıklar için geçerli bir durumdur. Çünkü diğer balıklarda da üreme dönemlerinde çok agresif tavırlar görülebiliyor. E, akvaryum içerisinde kendisinden küçük olan balıkları yiyebilir. Özellikle de neon gibi balıkları aynı akvaryumda beslememeye özen gösteriniz. Balık alırken de, e, boyutunun bu balıktan çok küçük olmamasına dikkat etmelisiniz. Aksi takdirde, e, balıklarınızı yiyebilir. Beslenme biçimi olarak hem hayvansal, e, besinlerle hem de bitkisel besinlerle beslenebilen hepçil bir balık türü. Fiziksel özelliklerini de, e, inceleyecek olursak, e, çok canlı ve parlak renklere sahiptir. Özellikle de, e, akvaryum içerisinde canlı ve parlak renkleriyle ışık saçıyorlar resmen. E, zaten bu özellikleri nedeniyle birçok akvaryum hobisiyle ilgilenen arkadaş tarafından da beslenen bir balık türü. E, piyasada da farklı renk tonlarına sahip olanlarını bulmanız mümkün. Farklı renk, e, tonlarına sahip olanları da var bu balığın. E, ama en çok satılan türü ise siyah ve gri tonlarında olanları. Siyah çizgili olanları da var bu balığın. E, yine farklı pet shoplara giderek, e, farklı türlerini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere akvaryum ton, akvaryum koşullarından da bahsedeyim. Bu balığı beslemek istiyorsanız en az yüz otuz yüz kırk litre hacimli bir akvaryuma ihtiyacınız olacaktır. Boyutu, e, yüksekliği ise en az kırk kırk beş santimetre olmalıdır. Yine bitkili ortamları sevdikleri için akvaryum içerisini, e, canlı bitkilerle dekore edebilirsiniz. Akvaryum sıcaklığı da yirmi yirmi beş, e, yirmi sekiz derece aralığında olabilir. Akvaryum filtre sistemleri de tüm balıklarda olduğu gibi bu balıklarda da çok iyi olmalı. Ancak filtre sisteminin şiddeti çok şiddetli olmamalıdır. Aksi takdirde balığınızın direnci kırılabilir ve, e, balığınızın hastalanmasına neden ol-, olabilir. Bu nedenle filtrenin çok şiddetli olmamasına özen gösterin. Beslenme biçimine değinecek olursak az önce de bahsettiğim gibi hem hayvansal hem de bitkisel besinleri yiyerek beslenebiliyorlar. Bu nedenle karma yemlerle besleyebilirsiniz balıklarınızı. Karma, granül ve pul yemleri bu balıklarınız için kullanabilirsiniz. Aynı zamanda arada sırada artemia, su piresi gibi canlı yemler de verebilirsiniz. Ben eskiden, e, Melek kolonisi beslerken arada sırada haşlanmış ıspanak ve marul da veriyordum. Sizler de verebilirsiniz. Balığınızın sağlığı için olumlu etkisi olacaktır. Cinsiyet ayrımına değinecek olursak, e, cinsiyet ayrımı çok kolay değil bu balıklarda. Ancak bir takım özelliklere bakılarak cinsiyet ayrımı da yapılabiliyor. Ee, özellikle de erkek olan balıkların kafa yapıları daha büyük dişilere göre ve daha çıkıntılı. Yine üreme dönemlerinde erkek olan balıkların tüpçükleri e, dişilere göre daha ince ve sivri yapıya sahip oluyor. Bunlara bakarak belki cinsiyet ayrımını yapabilirsiniz. Ee, üretimine değinecek olursak bu balıklar yumurta dökerek çoğalıyorlar. Ee, yumurtaları genellikle balığın yaşına, olgunluğuna, türüne göre değişmekle birlikte yüz ve bin arasında olabiliyor. Sonrasında bu yumurtalara ebeveynler birlikte sahip çıkıyorlar. Birlikte bakımını üstleniyorlar. Tabii ki bu süreçte e, akvaryumunuzun suyu çok elverişli olmalıdır yumurtalar için. Aksi takdirde yumurtalarınız mantarlaşarak sönebilir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi ben size melek balığını yakından da göstereyim kamerayla. Bakın arkadaşlar, bu balık genelde suyun orta ve üst kısmında yüzer bu şekilde. Zaten yavaş hareket ediyor bu şekilde. O yüzden e, koloni halinde beslendiklerinde çok güzel bir görüntü oluşuyor akvaryum içerisinde. Kesinlikle bu balığı beslemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir de turuncu benekli ya da farklı renk tonlarına sahip olanları da var. Onları da araştırabilirsiniz beslemek istiyorsanız. Size e, melek balıkları ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu balık hakkında yazılı bilgiye benim w w w nokta unal vlog nokta com adresinden de ulaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için e, abone ol tuşundan abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.